Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Türevin uygulamalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza başlıyoruz. Bir mağazada aynı cinsten iki yüz tane oyuncak var. Satış fiyatı kırk T L olduğunda tüm oyuncaklar satılabilmekte. Bir oyuncağın satış fiyatı on T L arttırıldığında satılan oyuncak sayısı yirmi tane azalmakta. Bu satıştan en çok kazanç elde etmek için bir oyuncak kaç T L'ye satılmalıdır? Şimdi biz kaç tane on liralık zam yaptığımızı bilmediğimiz için x tane on liralık zam yapalım arkadaşlar. Yani oyuncağın fiyatı kırk artı on x lira olacaktır. Şimdi normalde iki yüz tane oyuncak satıyorduk ama zam yaptıktan sonra her on T L'ye yirmi tane oyuncak az satıyorsak o zaman x tane on liralık zam yaptığımız için yirmi çarpı x tane daha az oyuncak satacağız. O zaman bundan elde edeceğimiz kazanç bunların çarpımı kadar olacaktır. Bu çarpımı bulursak, düzenlersek, yani dağılma işlemi yaparak şurayı düzenleyeceğim. Burası sekiz bin kırk ile eksi yirmi x'i çarparsak burası eksi sekiz yüz x olacak. Artı on x ile iki yüzü çarparsak iki bin x eder. on x ile de eksi yirmi x'i çarparsak burası da eksi iki yüz x kare olacak. Şimdi bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. Burası eksi iki yüz x kare artı bin iki yüz x artı sekiz bin. Şimdi bu kazancın arkadaşlar en çok olmasını istediğimiz için bunu en çok yapan x'ini bulmak için türev alacağız. Bu fonksiyonun türevini alırsak eksi dört yüz x artı bin iki yüz olur ve bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan bin iki yüz eşittir dört yüz x olur. X de buradan üç olarak bulunur. Yani üç tane on liralık zam yapacağız. O zaman bir oyuncağın fiyatı kırk artı on çarpı üçten üç tane on liralık zam yaptık. kırk artı otuzdan tanesini yetmiş liraya satarsam en çok kazancı elde ederim. O yüzden doğru cevabımız Edirne'dir. İkinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A ve B'den aynı anda yola çıkan iki hareketli kaç dakika sonra birbirine en yakın konumda olur?
Şimdi kaç dakika olduğunu bilmediğimiz için x dakika diyelim. Şimdi x dakikada arkadaşlar A noktasından yola çıkan dakikada üç metre yol alıyor. X dakikada üç x metre yol alır. Şurası üç x metre olsun ve şuradan şuraya gelecektir arkadaşlar. A noktasından buraya gelecek. Yine aynı şekilde B noktasından dakikada dört metre yol alıyorsa x dakika sonra dört x metre yol alır. Şurası dört x metre olsun ve şuradaki noktaya gelecektir. Şimdi ikisi arasındaki şuradaki mesafenin en kısa olmasını istiyoruz. Birbirine, birbirine en yakın olabilmesi için. Şimdi şurası da çıkartma işlemi yaparsak yirmi beş eksi üç x'e eşit olacak. O zaman şu uzunluğu bulabilmek için Pisagor yaparsak burası yirmi beş eksi üç x'in karesi artı dört x'in karesi ve bunun da karekökü olacaktır. Şimdi burayı düzenlersek karekök içerisinde burası altı yüz yirmi beş eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, e, burası eksi yüz elli x olacak. İkincinin karesi dokuz x kare artı bir de on altı x karemiz var. Bu da kök içerisinde düzenli yazarsak yirmi beş tane x kare eksi yüz elli x artı altı yüz yirmi beş. Şimdi bunun en küçük olmasını istiyorsak bunun türevini alıp aslında sıfır yapan değeri bulmak için e, eşitleme yapacağız. O zaman şu ifadenin türevini aldığımız zaman bir de için türevini paya yazacağımız için bu tip sorularda içerisinin türevini sıfıra eşitleyebilirsiniz. İçerisinin türevini alırsak aslında burası elli x eksi yüz elli eşittir sıfır olacak. X de buradan üç gelecektir. Yani üç dakika sonra en yakın konumda olacak. Bir kez daha söyleyelim arkadaşlar. Normalde bu ifadenin türevi normalde köklü ifadelerde bir bölü iki çarpı şu kökün aynısını buraya yazıyoruz arkadaşlar. yirmi beş x kare eksi yüz elli x artı altı yüz yirmi beş. Bir de için türevini çarpım olarak paydaya, paya ekleyeceğiz. Yani burası elli x eksi yüz elli olacaktı. Bunu sıfır yapan değeri bulmak için biz direkt payı sıfıra eşledik ve aradığımız x değerini üç olarak bulmuş olduk. Doğru yanıtımız Ceyhan.
Bir adam kıyıdan iki kilometre açıkta duran teknesinden kıyıya dik durumdaki A noktasından kıyıdaki B noktasına gitmek istiyor. A ile B arası altı kilometre, kürekle saatte iki kilometre, yürüyerek saatte beş kilometre yol alabiliyor. En kısa zamanda B'ye gidebilmek için tekneyi A'dan kaç kilometre uzakta kıyıya yanaştırması gerekir?
Şimdi şöyle bir çizelim öncelikle arkadaşlar. Şurası bizim kıyımız olsun. Ve kıyıdan e, iki kilometre uzakta duran bir tane teknemiz var. Şurası iki kilometre ve şurası da dik olacak. Şurası da A noktası. Bu A noktasından arkadaşlar B noktasına gitmek istiyor. B noktası da şurası olsun. A'dan B noktasına gitmek istiyor ve A ile B arası altı kilometre. Kürekle saatte iki kilometre yol alıyor. Bir de şöyle bir güzergah belirleyelim arkadaşlar. Öncelikle şuradan saatteki hızı iki kilometre ve şu noktaya geldikten sonra da şurada da saatteki hızı beş kilometre olacak şekilde B'ye doğru yürüyor. Ve şuradaki hızı da iki kilometre, bunu da yazalım. En kısa zamanda B'ye gitmek istiyor. Şimdi şuradaki mesafemiz x olsun arkadaşlar. Buradaki geçirdiği süre yolun e, hızına bölünmesi, yani x bölü iki artı, normalde şurada Pisagor yaparsak otuz altıdan dört çıkarsa otuz iki, şu uzunluğumuz normalde kök otuz ikiye eşit. Ve şuradaki uzunluğumuzu da hesaplarsak buradaki uzunluğumuz da x kare eksi dördün kareköküne eşit olacak. O yüzden şuradaki uzunluğumuz toplam mesafeden bu uzunluğu çıkartacağız. Burada geçirdiğimiz süre ise yine toplam yolun oradaki hızına bölünmesiyle bulunacak. Buradaki hızımız da beşe eşitti. O zaman bu toplam zamana eşit. Bunun kısa olmasını istediğimiz için en kısa zaman türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Bu ifadenin türevini alırsak x bölü ikinin türevi bir bölü iki. Kök otuz iki bölü beşin türevi arkadaşlar sıfıra eşit. Eksi şu kök içerisinde x kare eksi dört bölü beşin türevini almaya gelirsek burası eksi bir bölü beş çarpı köklü ifadenin türevi bir bölü iki çarpı kök içerisinde x kare eksi dört. Bir de için türevini çarpım olarak ekleyeceğiz pay kısmına. Burası da iki x olur. Eşittir sıfır. Şimdi şu ifadeyi karşıya atarsak ve şu ikileri sadeleştirirsek burası bir bölü iki eksi karşı tarafa geçerse burası bir bölü beş çarpı x bölü kök içerisinde x kare eksi dört olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak burası beş çarpı kök içerisinde x kare eksi dörde eşit. Bu da eşittir iki x. Her tarafın karesini alırsak ve şu beşin karesi de yirmi beş olur. İçeriye dağıtırsak burası yirmi beş x kare eksi yüz eşittir dört x kare olacak.
Burası da yirmi bir x kare eşittir yüz. X kare dediğimiz ifade de yüz bölü yirmi bire eşit. Burada şu ifadeyi yerine yazarsak aslında bizden istediği yer şurası olacaktır arkadaşlar. Burası da kök içerisinde x kare dediğimiz ifade yüz bölü yirmi birdi. Bundan dört çıkacağız. dört çıkartırsak burası yüzden seksen dört çıkartırsak on altı bölü yirmi bir kalacak. Bu da dışarıya dört bölü kök yirmi bir diye çıkar. Eşleniğiyle çarparsak dört kök yirmi bir bölü yirmi bir olarak bulunacaktır. Doğru yanıtımız Ceyhan.
Px ve P türev x. Px'ten türevini çıkarttığımız zaman üç x kare eksi iki x eksi beş kaldığına göre Px'in katsayılar toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada Px polinomunu belirleyeceğiz. Kendisinden türevini yani bir derece altını çıkarttığımız zaman üç x kareden üç x kare ile başlayan bir ifade kaldıysa o zaman bu Px polinomu aslında ikinci dereceden bir polinomdur. O yüzden biz de ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom belirledik. Bu polinomun bir de türevini alırsak türevi de iki a x artı b olacaktır. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkartırsak burası ax kare, x parantezini de alırsak burası b eksi iki a olacak artı c eksi b. Bu ifade de eşittir üç x kare eksi iki x eksi beş. Şimdi burada x kare terimin önündeki sayı x kare terimin önündeki sayı eşit olacak. A buradan üç gelir. B eksi iki a dediğimiz ifade de eksi iki eşit olacak. A'yı üç bulmuştuk. Burası B eksi altı eşittir eksi iki. B de buradan dört olarak bulunur. C eksi B değeri de eksi beşe eşit olacaktı. B'yi dört bulmuştuk. Burası C eksi dört eşittir eksi beş. C de buradan eksi bir olarak gelecektir. Katsayılar toplamı dediği için A'nın, B'nin ve C'nin aslında toplamını bulacağız. A dediğimiz sayı üç, B dediğimiz sayı dört, C dediğimiz sayıyı da eksi bir bulduk. Bunların toplamı da bize altıyı verecektir. Doğru yanıtımız Denizli. Bir başka sorumuz şu şekilde. Px eşittir m çarpı x küp artı altı x kare eksi n. Polinomu x artı birin karesiyle tam bölünebildiğine göre m artı n değeri kaçtır? Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Şimdi elimizde üçüncü dereceden bir polinom var. Ve bu polinom x artı birin karesine bölünebiliyor.
Ve kalan sıfır olacak. Ve şurada da bir rx polinomumuz olsun. Bölüm polinomu. Şimdi normalde mx küp artı altı x kare eksi n eşittir x artı birin karesi çarpı rx'e eşit. Şimdi burada rx'i yok edebilmek için x'i eksi bir alırsam x eşittir eksi bir için eksi birin küpü arkadaşlar eksi bir, m ile çarparsak m gelir, eksi m gelir. Eksi birin karesi artı bir, altı ile çarptık. Artı altı eksi n. Buradan eşittir. X yerine eksi bir yazarsak burası da sıfır olur. Buradan eksi m ile eksi n'i karşı tarafa atarsak m artı n'nin değeri altı olarak gelir. Doğru yanıtımız Adana'dır. Son sorumuz Px eşittir a çarpı x üzeri dört artı b çarpı x küp artı b çarpı x kare artı x artı on dokuz. Polinomu x artı üçün karesiyle bölümünden kalan eksi iki x artı bir olduğuna göre a eksi b değeri kaça eşittir? Şimdi bunu isterseniz yine diğer sorumuzda olduğu gibi yazalım. Şimdi elimizdeki dördüncü dereceden bir polinom var. Bunu biz x artı üçün karesine bölmüşüz arkadaşlar. Burada bölüm polinomunu bilmiyoruz. Buraya rx diyebiliriz. Kalan da eksi iki x artı bire eşit. Şimdi normalde biz bu bölünen ifadeyi eşitini bulabilmek için bölümle böleni çarpacağız arkadaşlar. Ve kalanı ekleyeceğiz. Bx kare artı x artı on dokuz eşittir x artı üçün karesi çarpı rx eksi iki x artı bir. Öncelikle rx'i yok edebilmek için her tarafa eksi üç verirsek, yani x yerine eksi üç yazarsak burası eksi üçün dördüncü kuvveti seksen bir olacaktır. Yani seksen bir a. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi, burası eksi yirmi yedi b'ye eşit olur. Eksi üçün karesi dokuz, burası artı dokuz b. Eksi üç yazarsak on dokuzda da toplarsak burası da artı on altı olacak, eşittir. Karşı taraf sıfırlanacaktır. Sadece eksi iki x artı birde x yerine eksi üç yazarsak burası da yediye eşit olur. Düzenlediğimiz zaman seksen bir tane a, yirmi yedi eksi yirmi yedi ile artı dokuz b'yi toplarsak eksi on sekiz tane b, on altıyı da karşı tarafa atarsak eksi on altı, yedi ile toplarsak burası eksi dokuz gelecek. Her tarafı dokuz ile sadeleştirirsek dokuz tane a eksi iki tane b eşittir eksi bir değerine. Bu birincisi arkadaşlar.
Bir de bizim şöyle bir kuralımız var. Şimdi normalde x artı üçün karesine bu ifade arkadaşlar bölünmüş eksi iki x artı bir olmuş. Şimdi biz eşitliğin her iki tarafın türevini de alabiliriz. Türevini alırsak burası dört tane ax küp artı üç tane bx kare artı iki tane bx artı bir. Karşı tarafın türevini aldığımız zaman şimdi çarpımın türevi var. Çarpımın türevi olsa bile bunun içerisinde hep x artı üç çarpanı olacak ve biz de x yerine eksi üç yazacağımız için yine her tarafı sıfırlayacaktır. O yüzden biz eksi iki x artı birin türevinden sadece buraya arkadaşlar eksi iki gelecektir. Ama ne zaman? Eksi üç yazdığımız zaman. O zaman bir de x yerine eksi üç yazarsak eksi üçün küpü yirmi yedi, eksi yirmi yedi. dört ile çarparsak burası eksi yüz sekiz tane a gelir. Eksi üçün karesi dokuz. üç b ile çarparsak burası yirmi yedi tane b olacak. Eksi üç çarpı iki b'den burası eksi altı b artı bir eşittir eksi iki. Düzenlediğimiz zaman eksi yüz sekiz tane a. yirmi yediden altı çıkarsa yirmi bir tane b olur. Karşı tarafı bir atarsak burası da eksi üçe eşit olur. Bu ifadeyi de üç ile sadeleştirdiğimiz zaman eksi otuz altı a artı yedi tane b eşittir eksi bir. Şimdi elimizde iki tane denklem var. Bunları da alt alta yazalım. Burası da dokuz a eksi iki b eksi bire eşitti. Şimdi şu ifadeyi dört ile çarpıp taraf tarafa toplarsak otuz altı a'lar birbirini götürür. Geriye eksi bir tane b kalacak. Burası da eksi beşe eşit. B de buradan beş olarak bulunacaktır. B dediğimiz sayı beş. beşi de şu alttaki denklemde yani şurada yazarsak eksi otuz altı a yedi kere beş otuz beş olur. otuz beş eşittir eksi bir. Eksi otuz altı a eşittir eksi otuz altı. A da buradan bir olarak bulunur. A sayısı bir, B sayısı beş. O zaman birden de beşi çıkartırsak doğru cevabımız eksi dört olarak gelecektir. Doğru yanıtımız Edirne. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Hoşça kalın.